Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Ee, sizlere elli tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere Nike krampon göstereceğim. Şu an görmüş olduğunuz bu krampon Nike markadır. iki bin on altı yılının ürünüdür. Şu anki orijinal fiyatı yüz elli ila iki yüz T L arasındadır. Fakat bu kramponun fiyatı elli T L bile etmemektedir. Gördüğünüz gibi her yerinde yırtık bulunmaktadır. Yani kendisi ölü, yırtık, çöp bir krampondur. Her yerinde açık ve yırtık vardır görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.